Merhaba arkadaşlar. Bugün ortalama değer teoremi ile devam edeceğiz. Ortalama değer teoremi Rolle teoremi yardımıyla çözülen bir teorem. Ve şudur: Fx fonksiyonu AB aralığında tanımlı, sürekli ve AB açık aralığında türevi alınabilir. Türevi haiz demek, türevi alınabilir demek. Bazı Türkçe kaynaklarda türevi haiz diye görebilirsiniz. Türevi haiz demek, türevlenebilir demek. Bir fonksiyon ise sözü geçen aralıkta bulunan en az bir x1 değeri için fb eksi fa bölü b eksi a eşittir f türev x1 ki x1 AB aralığında olmak üzere. Evet, geometrik olarak da bahsettiği şey şu. Eğer bir fonksiyon AB kapalı aralığında sürekli, AB açık aralığında türevlenebilir ise bu aralıkta en az bir noktada bu iki noktayı, yani AB'yi birleştiren doğru parçasının eğimine eş bir eğime sahip bir teğet noktası vardır. En az bir kere. Bir daha söylüyorum. AB kapalı aralığında sürekli, AB açık aralığında türevlenebilir bir fx fonksiyonu için bu A ile B'yi birleştiren mavi doğru parçasının eğimine eşit olan bir teğet doğrusu vardır. Bu AB aralığında en az bir tane vardır. Nasıl ki Rolle teoreminde en az bir tane türevi sıfır olan nokta var diyorsak, burada da A ve B noktalarını birleştiren doğru parçasının eğimine eşit en az bir teğet noktası vardır. Yani bu teğet noktası demek, teğet eğimi demek, türevi demek. Dolayısıyla türevi buradaki AB doğru parçalarını birleştiren, AB noktalarını birleştiren doğru parçasının eğimine eşit olan bir nokta var. Şimdi burada bunun nasıl gerçekleştiğini göreceğiz. Nasıl elde edildiği ile ilgileneceğiz. Evet. Dedim ya, Rolle teoremini kullanaraktan bu işi çözeceğiz. Fark ettiyseniz şöyle olsaydı, mesela burası x ekseni olsaydı, Bura x ekseni. Mesela y ekseni de böyle olsaydı, buradan çıksaydı. Bu Rolle teoremine benzemez miydi? Çünkü FA 0 olacaktı bu durumda. FB de 0 olacaktı. Ve AB aralığında sürekli ve türevlenebilir bir fonksiyonumuz olacaktı. Ve bu fonksiyonun bir noktası olan bu x1 noktasında da türev 0'a eşit olacaktı. O zaman biz bunu bu hale getirecek bir işlem silsilesi oluşturalım. Yani bunu şuna çevirelim arkadaşlar. Bakın burada dediğim şeyi gözlemleyebilirsiniz. Ne yapmış? Buradaki üstte kalan bu parçayı, şu parçayı ele almış ve onu buna dönüştürmüş, bu parçaya. Buradan sonra da Rolle teoremini uygulamış. Şimdi adım adım bu işlemleri yapacağız. Şimdi kafa karışıklığı oluşturmasın diye buraya çizdiğim şeyleri geri alıyorum. Evet. Buradaki AB aralığındaki fonksiyonu buna çevirebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Bunu düşünmek gerekir. Başlangıçta bu AB doğru parçasını sıfırlamamız gerekiyor. Çünkü bu pozitif bir değere sahip noktalar kümesinden oluşan bir doğru. Biz bu doğruyu tüm noktaları sıfır olacak şekilde kendisinden çıkartmalıyız. Aynı şekilde bu fonksiyondan da çıkartmalıyız ki bu fonksiyon da aşağıya eğilsin. Yani bizim ihtiyacımız olan şey buradaki tepeden, buradaki mesafeden, toplam mesafeden şu kısmı çıkartmak. Böylece burayı mavi çizgiyi sıfırlamış ve fonksiyonu da tabana indirmiş oluruz. Ya da buradakinden burayı çıkartmak. Yani bunu tüm noktalar için yapmak. Buradan da burayı çıkartmak. Buradan da burayı çıkartmak. Yani kastettiğim şey şu yeşil çizgiyi, pardon yeşil diyorum, mavi çizgiyi çıkartmamız lazım. Bunu çıkartabilmemiz için bu mavi çizginin denklemini bulmamız lazım. Evet, burada liseye geri gidiyoruz ve bir doğrunun denklemi nasıl elde edilir bunu hatırlıyoruz arkadaşlar. Nasıl elde edilir? Şunları ilk önce bir silelim. Sonra da nasıl elde edildiğini adım adım düşünelim. İlk önce ihtiyacınız olan şey ne? Bu mavi doğru parçasının, AB doğru parçasının eğimi lazım. Eğimi nedir? Burası AB'ye güzelce yazalım.
B'ye FB noktası. Burası da A'ya FA noktası. Büyük A ile gösterilen nokta. İki noktası bilinen doğru denklemini uygulayacağız. Neydi? Herhangi bir değer alalım burada. Bu değerimizde sıkıyorum x olsun. Ve bu doğrumuzun denklemini veren ifade de fonksiyon da gx fonksiyonu olsun. Ne yapacağız? Bunun eğimini gx eksi fa bölü x eksi a'dan x eksi a'ya eşitleyeceğiz. Şimdi fb eksi fa bölü b eksi a. Yani burada ne yapıyoruz? Delta y bölü delta x yapıyoruz. Y'ler farkı bölü x'ler farkı eğimi verir değil mi? FB'den FA'yı çıkarıyoruz. B'den A'yı çıkarıyoruz. Bu bize eğimi veriyor. Bu bir tam sayı verir. Bir de bizim neye ihtiyacımız var? Onu da burada ifade etmişiz. Bakın bura eğim. M. Gördünüz mü? FB eksi FA, B eksi A. Şimdi de buradaki bir herhangi bir seçilen x'e gx noktası için aynı eğimi yazacağız. A noktasıyla buradaki C noktası için yazalım bunu. Gx'ten FA'yı çıkaracağız. X'ten de A'yı çıkaracağız. Birbirine oranlayacağız. Onu da burada yapmışız. Ve bu ikisini birbirine eşitleyeceğiz. Eşitledikten sonra da gx'i tek başına bırakacak işlemler silsilesine başvuracağız. Her iki tarafı x eksi a ile çarpacağız. Sonra da her iki tarafa a'yı ekleyeceğiz ve gx doğru denklemini elde edeceğiz. Burası doğru denklemi. Doğru denklemi. Evet, gerçekten de bu doğru denklemi yukarıdaki ifadelerin sınır durumlarını sağlar. Mesela bu denklemde x yerine a koyarsanız ne olur? GA aşağıda yapalım isterseniz. A koyduğumuzda neyi bekliyoruz? FA çıkmasını bekliyoruz değil mi? Yani gx'in FA'ya eşit olması gerekiyor. X yerine a koyarsak gerçekten de x yerine a yazdığımız zaman burası 0 olur. Buradaki terimler sıfırlanır ve geriye FA kalır.
B koyduğumuz zaman da x yerine b eksi a ile b eksi a birbirini götürür. Geriye fb eksi fa kalır. Eksi fa ile de fa birbirini götürür ve geriye fb kalır ki B noktasında da bize b'yi vermeli. Yani sınır durumları sağladığına göre bu yaptığınız denklem doğru bir denklemdir. Sağlamasını görmenizi istedim sadece. Devam edelim. Şunları silelim. Evet. X noktasındaki f ve g grafikleri arasındaki dikey farkı veren fonksiyon hx eşittir fx eksi gx olarak tanımlansın. Ben ne demiştim? Burada toplamdan burayı çıkartıyoruz demiştim, değil mi? Yani aslında yaptığımız şey neydi? Fx'ten. Çünkü burası bu nokta fx'i temsil ediyor. Burası fx. Gx'i yani burayı çıkartıyoruz. Ve buna da hx diyelim. Böylece hx nasıl yazılır? Gx'i yerine koyarsak eksi fa eksi fb eksi fa bölü ba bölü x eksi a aşağıdan görebilirsiniz. Biraz daha küçültürsem tam sayfa şeklinde de şöyle görebilmekte fayda var. Buradaki yeşil şeyi burada yerine koyduk. Tam ekran olarak gözüktüğüne göre tekrardan daha detaylı bakmak açısından büyütelim. Evet, geometrik olarak yaptığımız iş buradaki hx'i elde etmek oldu. Ve artık şeyimiz buna dönüştü. Yani buradaki hx fonksiyonu ile buradaki yaptığımız cebirik ifade geometrik olarak buna tekabül ediyor. Şimdi buna Rolle teoremi uygulayabiliriz. Uygulayabilir miyiz diye soralım ama ilk önce bir deneyelim. Gördüğünüz gibi türevi alınabilir ve AB kapalı aralığında sürekli olduğundan dolayı bir de F, H, A ve HB için de sıfırı sağladığından ki yerine koyarsanız görürsünüz. A'yı yerine koyarsanız burada FA eksi FA birbirini götürür. Burada da A'yı yerine koyarsanız sıfır olur. Yani iki terim de sıfırlanır. B'yi yerine koyarsanız ne olur? Bura B eksi A'dan. Burayla bura gider. A'lar buradaki eksiden dolayı birbirini götürür. FB ile de FB. Bura B olacağından dolayı B yerine koyduğumuz zaman birbirini götürecek ve sıfır olacak. Kendiniz de görebilirsiniz. Yani uç nokta koşullarını sağladı. Bunu sağlıyor. Bunun da sağlandığını söylemiştik. Sürekli ve türevlenebilir olduğundan.
X1 elemanıdır AB noktasında Rolle teoreminden h türevinin 0 olduğunu söyleriz. Yani burada h'ı 0 yapan bir, şurada şeyle gösterilen, turuncuyla gösterilen bir x1 noktası vardır. Hx1 eşittir 0. H'ın türevini alırsak, h'ın türevi nasıl alınır? H'ın x'e göre türevini alırsak buradan bir f türev x gelir. F a sabit bir sayı olduğundan dolayı bunun türevi 0'dır. Sonra da buranın türevini alırız. Burada da sadece şurası sabit bir terim gibi davranır ki buranın zaten eşiti m idi. Burada x terimi 1 olur, a terimi de 0 olur. Yani geriye sadece f türev x eksi m kalır. H x'in türevi olaraktan. Evet. Aşağıda da zaten o yazılmış. F'in türevi çarpı fb eksi fa bölü b eksi a. Ve biz neyi arıyorduk? Bunun 0 olduğunu söylüyorduk. Nereden? Rolle teoreminden. Burası 0'a eşit olacağından dolayı bu terimi karşıya atarsak pozitif olaraktan elde edeceğimiz ifade bize ortalama değer teoremini verir. Ortalama değer teoremi ile ilgili bir örnek yapalım. Evet, buradaki başlangıçta yazdığımız ifadenin aynısını elde etmiş olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi de bir soru çözeceğiz. Evet, yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nin vizesinde çıkmış bir soru ile devam edelim. Ortalama değer teoreminin belirtilmesini istemiş. Ortalama değer teoremini belirtelim. Eğer fx fonksiyonu AB kapalı aralığında sürekli ve AB açık aralığında türevlenebilir ise C elemanıdır. AB açık aralığı olmak üzere f türev C eşittir fb eksi fa bölü b eksi a eşitliği yazılabilir. Sonra da şu fonksiyonun ortalama değer teoremini sağlayıp sağlamadığı ve sağlıyorsa da bu denklemi sağlayan değerin bulunması istenmiş. X 1 eksi x kökü 0, 1. Evet, 0, 1 aralığında ki bu fonksiyonu sağlıyor mu? Öncelikle 0, 1 aralığında sürekli mi diye bakacağız. Sonra da 0, 1 açık aralığında türevli mi diye bakacağız. Sürekli mi diye bakmak için x1 eksi x. Bu arada fark ettiyseniz Rolle teoreminde çözdüğüm örneğin aynısı. Sadece bu sefer de ortalama değer teoremi uygulayarak yapacağım. Bir şey değişmediğini göreceksiniz. Rolle teoremi zaten ortalama değer teoreminin bir alt kümesi haline gelmiş oluyor. X 1 eksi x küçük eşit 0 olması gerekiyor kök içindeki ifadelerde ki tanımlı olabilsin. Bunu tanımlı yapan aralık o zaman x'in sıfırdan büyük olduğu ve parantez içindeki ifadeden dolayı x'in birden küçük olduğu, eşit veya küçük olduğu aralık olacak. Yani tanımlı aralığı 0-1 aralığı. Bu da demektir ki bu aralıkta sürekli. Evet, ilk şartı sağladı. İkinci şartı sağlayıp sağlamadığını görmek için türevini alacağım. İçin türevi alınacak ilk başta. İçin türevini alalım. Birincinin türevi x, x'in türevi 1 çarpı 1 eksi x. Artı x çarpı 1 eksi x'in türevi ne olur? Eksi 1 olur. Çarpı 1 bölü Ne oldu burası? Eksi 1 eksi x eksi 1 eksi 2x 2 çarpı 1 eksi x olarak elde edildi. Şimdi bunun AB kapalı 0,1 açık aralığında türevli olması gerekiyor ki şartımızı sağlasın. Bakalım türevli mi değil mi? Evet, zaten sürekliliğe bakarken bu fonksiyonun 0 ile 1 kapalı aralığında olması gerektiğini söylemiştik. Peki 0 ile 1'i koyduğumuz zaman ne oluyor? 0 ile 1'i koyduğumuz zaman burada 1'i koyarsak 0 olur. 1 bölü 0 tanımsız olur. Pardon, sayı bölü 0 tanımsız olur. 0 koyarsak yine paydayı 0 yapar. O yüzden 0 ile 1'i koyamayız. Yani 0-1 açık aralığını kabul etmemiz gerekiyor ki zaten 0-1 açık aralığında türevli olması bize yetiyor. O zaman bu 0-1 açık aralığında türevlenebilir olduğundan ötürü şartı sağlıyor. Kapalı aralığında türevlenebilir olsaydı yine şartı sağlamış olacaktı. Ama bizim için yeterli şart açık aralığında olması. Böylece iki şartı da sağladı. Buna ortalama değer teoremi uygulanabilir. F türev C eşittir FB eksi FA bölü B eksi A. Evet, FB neydi? FA neydi? Onları bize ne verecek? Yukarıdaki fonksiyonumuz verecek. Yukarı çıkıyoruz. Fonksiyonumuz fx x1 eksi x'in karekökü. Biz burada 0 koyarsak 0 elde ederiz. 1 koyarsak yine 0 elde ederiz. O halde 0 eksi 0 1 1 eksi 0'dan burası 0 çıkar. F türev c'miz ne olur peki? Burada x gördüğümüz yere c yazarsak f türev c eşittir 1 eksi 2c Evet, payı 0 yapan değer denklemi şuradaki eşitliği kesri 0 yapacağından dolayı 1 eksi 2c eşittir 0'a bakmamız yeterli. Buradan da c eşittir 0.5 gelir ki bu da elemanıdır. 0,1 açık aralığı olduğundan dolayı bu değer aradığımız değerdir arkadaşlar. Şöyle küçültelim. Tüm soru gözüksün. Şöyle de yukarı çıktık mı? Gözüküyor mu tüm soru? Evet. Tüm soru bu şekilde gözükmüş olsun. Bakmak isteyenler için. Diğerini de gösterelim. Onu da şeyi yazdığımız, belirttiğimiz yer sürekli ve türevlenebilir demişiz. Diğer hikaye de burada. Evet, ortalama değer teoremi ile ilgili videomuz burada bitiyor. Dinlediğiniz için sağ olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.